İyi misiniz?
Ben şey... Rüzgardan gözüm yaşardı da.
Yardıma ihtiyacınız var gibi.
Yok yok, şükür. Şey... Ben sabahtan beri bir düğün salonu arıyorum da. Acaba siz hiç Goodman diye bir düğün salonu duydunuz mu?
Bakayım hemen. Bir bakayım. Orası düğün salonu değil, bir kulüp.
Kulüp?
Ee Semacığım, görüşmeyeli neler yapıyorsun?
Vallahi ben iyiyim Ozancığım. Yani bıraktığın gibi hiçbir değişiklik yok. Ama bence sen anlat. Neler yaptın, nerelere gittin?
Ya benim yurt içinde işlerim vardı biraz. Onları hallettim geldim.
Hı, yurt içi. Ama telefonda bana yurt dışı demiştin.
Yani yurt dışı, yurt içi, yani ikisini de bir arada hallettim geldim işte. Aman boş ver. İş iş işte, sıkıcı şeyler. Biliyorsun, iş konuşmayı sevmem ben.
Biliyorum. Sevmezsin iş konuşmayı. Neyse işte ben de sana ulaşamayınca Orhan amcayı aradım. Ama ona da ulaşamadım.
Ha, babam değil mi? Babam. Tatile ihtiyacım var falan diyordu. Kaçmış olabilir, biliyorsun. Sağ solu belli olmaz onun.
Ozancığım, e, sizin işlerde bir problem yok değil mi?
Var aslında. Sana açacaktım bu konuyu ama... Neyse. Bu akşam büyüsünü bozmayalım.
Tamam. Tamam peki bozmayalım o zaman.
Geçmişe mazi demiş atalarımız. Değil mi? Geleceğimize içelim. Nazlı? Nazlı, Nazlı dur.
Senin ne işin var burada?
Beni kandırdın. Beni ele güne bütün köye rezil ettin. Beni düğün gecemize terk ettin.
Yok, o öyle olmadı bak. Açıklayabilirim ben sana.
Ben sana bana yaklaşma demedim mi? Bana kalbimi kırma, beni incitme demedim mi?
Nazlı, bak gerçekten zor durumdayım. Yemin ediyorum ki büyük kriz var.
Ben gördüm az önce senin nasıl zor durumda olduğunu. Ona da mı aynı yalanı söylüyorsun?
Nazlı öyle bir şey yok ya. O benim arkadaşım. Çocukluktan beridir yani arkadaşım.
O şehirli tabii. Nazlı gibi saf değil. Kandırması zor.
Ben seni kandırmadım. Yani kandırmak istemedim. İnan bana sen benim hayatımda gördüğüm en özel insansın. Ben seni çok,
Sen beni çok...
çok...
Sen beni hiç sevmedin. Hiç. İnsan sevdiği can çekişirken bırakıp gider mi? Al. Benim için artık bir çöp kadar değeri yok.
Nazlı,
Sen beni öldürdün. Şimdi ben seni öldüreceğim.
Nazlı ne yapıyorsun?
Bir yemin etmiştim. Beni terk edecek kimseyi sevmeyeceğim diye. Yapamadım, kalbime söz geçiremedim işte.
Şimdi peki? Şimdi kalbine söz geçirebiliyor musun?
Sus!